Selamlar yeni bir videodan. Şimdi size Bangkok'ta Khao San Road Caddesi'ne, merkeze Old Town'da kiraladığımız daireyi gezdireceğim arkadaşlar. Hızlıca başlıyorum. Daha sonra sokak ve muhiti de göstereceğim. Üst kattan başlıyorum. Önce biz 6 kişi bu evi kiraladık. Şöyle burada 2 yatak var. Klimalı olması şart arkadaşlar. Bunu kesinlikle göz ardı etmeyin. Dubleks dairenin üst katındayız. Böyle dairede böyle askılık, ütü masası, ütü vesaire burada bulunuyor. Burada da 2-2 kişinin yatabileceği 4 kişilik bir oda var. Gayet sade gördüğünüz gibi. Yine burada da bir klima mevcut. Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Yani sivrisinek sorunu yoktu. Biz pencereyi açtığımızda sadece biraz sivrisinek geldi. Onunla da klimayı açtığınız zaman yok olup gidiyorlar. Burası mutfak kısmı. Burada görüldüğü gibi mikrodalga fırın var. Tabak çanaklar, wok tava, wok deniyor galiba. Wok tava ve işte birkaç tane böyle kaşıklar, tabak çanak mevcut. Şurada ocağı var. İşte çöpü vesaire. Burası da dışarıdan giriş kapısı ve oturma salon denilen salon kısmı oluyor. Şu kısımda da bir çamaşır makinesi koymuş. Kadın, ev sahibimiz bir kadın. Airbnb'den bu evi kiraladık. Bakın deterjanına kadar her şey mevcut. Mini buzdolabı var. Mini buzdolabının içinde ilk geldiğimizde hatta su filan da vardı. Bize yetti yani 6 kişi olmamıza rağmen. Dondurucusu filan da var. Buraya böyle bir raflar yapmış. Yedek tuvalet kağıtları, havlularımız, her şey vardı. 6 kişilik havlu, el havlusu, boy havlusu, her şey vardı. Burası tuvalet kısmı. Tuvaleti şöyle göstereyim. Burada <laughs> Türkleri ilgilendiren bir detay var arkadaşlar. Taharet musluğu böyle elde kullanılıyor. Şu arkada gördüğünüz bizdeki gibi o noktada değil. Bu büyük bir kolaylık bizler için de. Şuraya bir askılık yapmışlar. Havalandırması falan filan gayet güzel. Bir de ikinci duş bu. Buraya da bir duş daha yapmışlar. Ev 6 kişilik olduğu için hani iki kişi aynı anda duş alabilir diye. Burada da duş kısmı. Gayet şöyle ani su ısıtıcısı koymuşlar. Gayet güzel ısıtıyor, başarılı yani, bir sorun yok. Sadece açma kapama ayarı, sıcaklık ayarını buradan yapıyorsunuz. Şuraya şampuan koyma yeri yapmışlar. Arkası da böyle bir askılık falan filan. Yine havalandırması yerlerde böyle. Gayet temiz, hijyenik bir daire. Şimdi burada da lavabosu var görüldüğü gibi. Huhu.
Şimdi dışarıya doğru çıkacağım. Burası salon kısmı. Burada bizim ahali. Burada muhabbet halinde. Televizyonda Haberengo TV'yi açıp Haberengo TV'ye abone olmayı unutmayın. Onu izliyoruz bu televizyon kanalında. Televizyonda. Şuradan bir ayakkabı giyeyim. İçeride ayakkabıyla dolaşmıyoruz. Terliklerle dolaşıyoruz. Şimdi dışarıda her sabah arkadaşlar saat 5'te bir pazar kuruluyor. Bu pazar öğleden sonra kapanıyor gidiyor. Bakın burada da tam bizim evin önüne de kadın tezgah açmış buraya. Buranın sabah erken kalkıp ben videosunu çektim. Şimdi onu montajlayıp ekleyeceğim. Şöyle şimdi düzensiz zannettiğimiz bu ülkede aslında inanılmaz bizim göremediğimiz düzen var, detaylar var. Mesela pazar alanında sigara içmeyi yasaklamış kral. Burayı bir kral yönetiyor Tayland'ı. Demiş böyle bu tip pazar yerlerinde, alışveriş alanlarında kesinlikle merhaba. <laughs> Kesinlikle merhaba diyorum adama da adam Tayland'da artık alıştı o da. Bakkalımız biraz daha ondan bahsedeceğim. Yani düzensizlik gibi görünen yerde düzenler, sistemler var. Mesela bu pazar yerinde arkadaşlar saat öğlen olduğunda yiyecek içecek tamamen toplanıyor. Çünkü aşırı bir sıcak ve nem basıyor. Sağlıksız bir ortam oluştuğu için yiyecek içecek reyonları sadece akşamları ve sabah erken saatlerde açılıyor. Bu pazar sabahın 5'inde kurulmaya başlıyor arkadaşlar. 6'da tamamen kurulmuş oluyor. Biz de evimizi işte şöyle göstereyim. Bu üst katımız. Burada kapıdan çıkar çıkmaz direkt pazara geliyoruz. Taze sebze meyve alıyoruz. Burada işte gördüğünüz çılgın pazar esnafı var. Şuradaki abiyi de göstereceğim. Bu abi de bizim bakkalımız. Şurada bakkalı var. Ha, bakkal yeri burası. Bu da akşamları buraya masa sandalye atıyor. Bizim ev şurada. Biz de şuraya atıyoruz. Burada adam, burası bar gibi, kafe gibi falan işliyor akşamları. Yani o kadar ilginç ki bir sürü insanlar geliyor, kadınlar geliyor. Burası böyle yani Beyoğlu'nun arka sokakları gibi bir yer burası yani. Old Town diyorlar. Bu <laughs> dükkanlar tamamen kapanıyor. Bir bu bakkal açık kalıyor. Bu adam da 10 numara dürüst bir adam yani. Hatta bir şey olacaktı, dolar verelim dedik. Adam diyor ki ya kuru bilmiyorum, yanlış hesaplarsan falan günaha girerim diyor adam falan yani. Böyle bir Budist arkadaşımız. Ha, diyeceğim şu, güvenlik anlamında tekrar tekrar vurgu yapıyorum ama bu ülke gerçekten çok güvenli bir ülke. Bakın yani burası zifiri karanlık, böyle sanayi mahallesi gibi bir yer. Gece kapanıyor. Abi kapıya bakar mısınız? Cam.
Ya bir omuzluk cam yani. Şimdi içi görünmüyor ama dışarıdan içeriden dışarısı görünüyor. Anahtarı ev sahibi buraya bırakmış. Şifresi var. Şifreye giriyorsun. Anahtar pıt açılıyor, alıyorsun. Ondan sonra bir daha çıkarken yarın yola çıkacağız. Giderken tekrar oraya bırakacağız ve evi terk edip gideceğiz. Ev sahibini görmedik bile. Her neyse diyeceğim şu. Yani şuraya kimse kırıp soyup içeri girmiyor. Orada oturan, yiyip içen insanlar hiçbir şekilde kimseye zarar vermiyor. Gece ya inanın bir böyle nara atan, bağıran, kavga eden sıfır abi. Herkes selam veriyor. Böyle bize kibar davranıyor. Böyle yardımcı olmaya çalışıyor. Yolda yürüyorsun böyle telefonla haritadan bir yer bakıyoruz. Birisi yardım can I help you diyor. Yardım edebilir miyim? İngilizcesi olanlar falan filan. Yani 10 numara bir ortamlara düştük yani. <laughs> Tayland, Bangkok, Old Town çok güzel. Bu evi de kiralamak isterseniz arkadaşlar, bu arada reklam falan değil, kesinlikle hiçbir bağımız yok. Ev sahibini görmedim bile. Videonun altına bu adresi yazacağım. Eğer bu evi de kiralamak isterseniz bu bakkalı bulabilirsiniz. Evde güçlü bir Wi-Fi var. 6 kişi cayır cayır Wi-Fi kullandık ki ben videoyla yüklüyorum, uğraşıyorum falan. Hiçbir şekilde yavaşlama olmadı. 5G burada. İnternet çok hızlı. O da tutacağınız evlerde olması gereken çok önemli bir detay. Wi-Fi internet sorununu büyük ölçüde çözüyor. Çünkü satın alsanız bile şimdi biz 4 günlüğüne geldik. O yüzden hat satın almadık. Sadece Air Alo aldı Figen abla. O da bu coğrafya genel bir Air Alo internet kullanımı satın aldığı için. Benim Turkcell'im ilk bir hafta burada geçerliydi. Onu kullanıyorum hala ama kısa süre sonra kapatacağım. Yani satın almış bile olsanız internetiniz sınırlı oluyor. Evde Wi-Fi kesinlikle bulundurmanız gerekiyor. Wi-Fi'si olan evlerde kalmanız gerekiyor veya otellerde, hostellerde kalmanız gerekiyor. Bu da dikkat edeceğiniz diğer bir ayrıntı. Bu evi biz 4 geceliğine kiraladık. Fiyatı da 4 gecelik toplamda kişi başı fiyatı 1700 TL'ye geldi. Ki 1700 TL Türkiye'ye göre çok ucuz bir fiyat. Yani güne böldüğünüz zaman hiçbir şey gelmiyor. Türkiye'ye göre çok çok ucuz ve burası lüks bir ev yani. Biz gerçekten lüks bir ev kiraladık. İçinde her şey var. Çok çok daha ucuza evlerde Bangkok Old Town'da bulabiliyorsunuz. Burada önemli olan ayrıntı Khao San Road denilen caddeye, burası İstiklal Caddesi gibi bir cadde. Buraya yakın olmanız, bu muhitte ev tutmanız çok önemli. O yüzden buna dikkat edin. Şimdi sabah erken saatte çıktığımda yolu çekmiştim, pazarı gezmiştim. Onun videosuyla videomu sonlandırıyorum. Bu videoda sadece ev kirası ile ilgili bilgiler verdim. Lütfen kanalıma abone olun.
Çok uzun süre Uzak Doğu turu devam edecek. Belki daha da uzatacağız, bilmiyorum ne olacağını. Takip edin. Sürekli bilgi içerikli videolar atıyorum. Bu benim için önemli. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar evin çıkışında pazar kuruluyor her sabah. Öğlene kapanıyor. Herkes kahvaltısını falan buradan alıyor. Bakar mısınız? Çok acayip bir kültür gerçekten. Böyle değişik etler pişiyor filan. Meyveler, krakerler evde hazırlanan. Normal kıyafetler filan da var. Her sabah bu sokakta böyle bir cümbüş var yani. Tam da bizim kapının önünde. Kahvaltı. <laughs> Buradan hemen alıyoruz. Bir şeyler atıştırıyoruz. Çıkıyoruz, yola düşüyoruz biz. Şimdi bugünkü rotamızda yüzen markete gideceğiz. Bir de trenli market var, oraya gideceğiz. Bugünkü trafiğimiz dolu. Kamboçya gidiş biletimizi de biraz araştıracağız filan. Nereden gidiliyor, nasıl gidiliyor? İnternetten satış fiyatını bulduk ama adresler bizim anladığımız dilde olmadığı için tam olarak araç nereden kalkıyor? Bileti alma mesele değil, aracın kalktığı yeri bulma mesele yani. Onları filan araştıracağız. Bakın burada isteğinize göre tohumlardan fasulye masulye her şey var. Size içecek hazırlıyorlar orada. Böyle. Vallahi burada vegan kültürüne uygun beslenme şekli de var. Burada da bakın şöyle sebzeli ve yumurtalı kahvaltılar hazırlamışlar. Kıyafetler de var. 100 bahta, yani Türk parasıyla 100 liraya böyle şeyler var. Meyveler var. Şimdi biz buluşma noktasına geldik. Buradan gideceğimiz noktalara hareket edeceğiz. Adam şurada, evet, dörtlüyü yakmış. Evet, hi, how are you?
How are you? I'm fine.
Fine, thank you. Geliyor.
What kind inside?